Gerekiyor. Şimdi bununla ilgili Felsefenin Tesellisi diye bir kitap var. Bunu size tavsiye ederim ben. Hatta şöyle göstereyim. Alain de Botton'un yazdığı, slaytta da gözüküyor. Yani bunu alıp mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Böyle bir felsefe kitabı ama anlaşılmayan böyle karmaşık bir kitap değil. Çok rahat alıp spora uyarlayabileceğiniz bir kitap. Felsefenin Tesellisi. Hatta sporcular da okuması lazım. Yani altyapıdaki, özellikle lise dönemindeki. Şimdi o kitaptan bir alıntı.
Siz hocam WhatsApp'tan atın bize onu da, şimdi yazamıyorum diye. Yok.
Aynı şeyi söyledim ben, evet.
Serdar Hocam şeyi atacağım zaten Mehmet Hoca. Bu slaytı atacağım. Burada geçiyor. Görüyor musunuz siz şu an slaytı?
Evet, görüyoruz.
Evet.
Ha, orada yazıyor. Alain de Botton Felsefenin Tesellisi adlı kitap.
Hı.
Tamam hocam.
Yazar da Alain Botton. Şimdi Aristotelesçi demek, yani Aristoteles felsefenin Sokrates, Platon, Aristoteles üç büyük insanı. Diyor ki entelektüelce davranıp, işte benim az önce anlattığım hepsi entelektüelce davranış. Açık tutum sergilemek, eleştiriye açık olmak, kabul etmek, eleştiri mekanizmasını canlı tutmak, ilgi duymak, ilgiyle beraber bilgi peşinde koşmak. Bunlar entelektüel tutumdur, entelektüel davranışlardır. Ve bu insanların diyor entelektüel davranıp en büyük insanların bile söylediklerinde açıklar bulabilmek. Ne demek bu en büyük insanların söyledikleri açıklar bulabilmek? Kimse mükemmel değildir. Bakın felsefe alanında diyoruz kimse mükemmel değil. Sporda da öyle. Herkes her şeyi bilir.
Bizi tarif ediyor hocam, Ersin hocam sizi tarif ediyor. Siz buluyorsunuz açıkları.
<laughs> Ama <laughs> bizim
Gayet de güzel buluyorsunuz. Çok güzel yerlere nokta atışı yapıyorsunuz.
teşekkür ederim. Yani bizim gibi insanların işi aslında bu. Yani
Benim bağlantı yine
açıklar bulduktan sonra tabii orada açıkları kapatmak da önemli.
dondu.
Yani eksik var, bunun doğrusu budur. Dolayısıyla açıklar bulup gerektiğinde bunlarla ters düşmek. Yani bu mesela bir antrenör grubunda baş antrenörle yardımcı antrenör arasında da böyle bir durum olması lazım. Yani yardımcı antrenörler de antrenör grubunun kalitesini yükseltmek için ve baş antrenörün kalitesini yükseltmek için onu zorlaması lazım yani. Fakat Türkiye'de istisnalar dışında baş antrenörler, yani teknik direktörler yardımcı antrenörleri sürekli bastırıyor, ezdiriyor. Onları yani konuşmasına, açıkları dile getirmesine, eksikleri dillendirmesine çok izin vermiyorlar yani. Ve devamında ne demiş? Eleştiri yaratıcılığın vazgeçilmez bir parçasıdır yani. Yani bizim bu anlattığımız şekildeki eleştiri mekanizması canlı olursa hem sahanın içinde hem de sahanın dışında hem bir gerçek futbol kültürü oluşur hem de yaratıcılık, üretkenlik üst düzeye çıkmaya başlar. Ama eleştiri mekanizması durunca ne devreye girer? Dedikodu mekanizması devreye girer.
Sürekli arkadan konuşmak, karalamak ve bir süre sonra ayak kaydırmalar başlar yani. Antrenörün ayağını kaydırma, oyuncular birbirinde hizipçilik denen durumlar ortaya çıkar. Yani açık tutumdan kaçıldığı zaman bu tip tehlikeler ortaya çıkar. Onun için eleştirinin gerçek tanımını herkes zihnine kazıyıp eleştiri mekanizması ilk günden itibaren çalışmaya başlarsa o kulüp ilerler yani. Engelleri de çok kolay aşar. Şimdi bununla